Selam kızlar. Size özel harika bir video yapmayı planlıyorum. Çok güzel şeyler aldım. Bilirsin. Penti'nin şu çok derin dekolte için çıkarttığı sütyenlerden aldım. Gerçekten var ya. Gerçekten harika, hem tutuculuğu hem de derin dekolte giydiğinde görmemesi buraya kadar. Bunu mutlaka almanı öneriyorum. Çok çok iyi. Şu an bende de var, sonra olur mu bilmiyorum ama dokuz yüz lira. Sonra bir de bunu aldım. Bunun da dekolte için yapıl, özel yapılmış ama bu ondan biraz daha derin değil. Daha şey bir dekolte, normal bir dekolte için. Arkası da, arkası yok. Ha, bu böyle. Bunun arkası şey olan aldım da. Bu böyle strapless. Aa, bu bin lira. Kızlar gerçekten bak, bunun şeyini yapmayacaktım ama.